Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynuyoruz. Ben size bir şey söylemek için açtım bu videoyu. Baktım ki Clash of Clans videolarına hiç beğeni, like, abonelik gelmiyor. Ben de dedim ki seri devam etsin mi etmesin mi dedim. Etmesin dedim. Kapatalım dedim artık dedim. Çünkü hiç like gelmiyor dedim. Eee baktım ee, şimdi ben arkadaşlara sormadan bir şey yapamam dedim. Bir videosunu çekeyim dedim bunun dedim. Bu yüzden size sormaya karar verdim. Arkadaşlar, siz e, yeniden diyorum. İstediğiniz oyunlara yani yazın yorumlara. Herkes de yani herkes de mutlu olsun. Ben de o oyunları oynamaya, videolarını çekmeye çalışayım. Clash of Clans serisi bitsin mi, bitmesin mi diye yorumlara yazın siz. Ben size Rocket Ball, Clash Royale, e, sonra Clash Royale, Rocket Ball, Minecraft videoları. Minecraft çok fazla video gel hani video gelmez fazla ondan da. Ee, size yani Minecraft videoları falan getirebilirim. Ama yani siz isterseniz, yani ben pek Minecraft indiremem ama belki sizin için yaparım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi hiç Clash of Clans'a like gelmediğinden dolayı ben de dedim ki e, en iyisi ben Clash of Clans serisini bitireyim. E, bitirmeden önce de arkadaşlara bir sorayım. Arkadaşlar istiyor mu istemiyor mu diye. Arkadaşlar, siz yorumlara yazın. Bu videoyu sadece ben bunu söylemek için şey açtım. Yani videoyu çektim. Yani istediğiniz oyunu yazın ama ücretsiz olmasını istiyorum. Şu şu video var, aman oyun var. Ee, onun videosunu çeker misin? Ee, yani yorumlara yazın. Yorumların yanında abone olun. Abone olun, like atın. Ee, istediğiniz istediğiniz oyunları yükleyip size sunabilirim. Ama siz eğer ee, yani nasıl desem, sizin istediğiniz oyunları herkes ayrı ayrı oyun yazacağı için ben e, bir kişinin oyununu bir gözlemlerim. Nasıl, içeriği güzel mi? Yani nasıl diye. Sonra karar veririm ona göre. Bir oyunun videosunu çekmeye başlarım. Ee, siz de beğenirseniz serisine devam edebilirim. Evet. Arkadaşlar, ben ee, son sefer şuraya yüz yetmiş bin vermiştim. Bir de dördüncü seviye duvar yapmıştım. Seviye aman sevi aynen dördüncü seviye yapmıştım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi seri devam etsin mi etmesin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de istediğiniz e, oyunları yazın. Arkadaşlar, herkese mutlu oyunlar ve günler diliyorum. Bizden bugünlük bu kadar.